Suzan'ın kuzusu. Kıvır kıvır tüyleri kar gibi bembeyazdı. O kadar usluydu ki kuzu değil bir nazdı. Suzan'ı pek çok sever, hiç onsuz dolaşmazdı. Kuzu kuzuydu ama oldukça da kurnazdı. Günlerden pazartesi, mevsimlerden de yazdı. Bizim kuzu kırlarda hem oynadı hem azdı. Sonradan biraz daha Suzan'la hopladılar. Güzel çiçek buldukça sepete topladılar. Okul vakti gelince Suzan gitti okula. Kuzucuğu durur mu? Peşinden düştü yola. Tıpış tıpış yürüdü, kolay buldu okulu. Yürürken küçük kuzu görmedi sağı solu. Okula varır varmaz koşup girdi sınıfa. Onu gören çocuklar hemen başladı lafa. Kimi şaştı bu işe, kimisi de sırıttı. Bizim küçük kuzucuk hepsine de kırıttı. Sonra küçük kuzu yatıverdi oraya. Etraftaki çocuklar aldı onu alaya. Alfabe uzattılar kuzu okusun diye. Dediler oku bunu edeceğiz hediye. Dersin bozulmasından öğretmen hiç hoşlanmadı. Kaşlarını çat- çatınca kuzu işi anladı. Kulağını düşürdü, kuzucuk üzgün üzgün, tıpış tıpış yürüdü, kara gözleri süzgün. Fakat eve gitmedi, dışarıda bekledi. Zil vaktine kadar da ne oynadı ne de yedi. Zil çaldı, paydos oldu. Suzan geldi yanına. Küçük kuzu sevinçten sıçradı kucağına. Suzan hemen bahçeden bir parça ot topladı. Kuzucuk sevincinden hopladı da hopladı. Suzan'ın otlarıyla güzel güzel beslendi. Bunu gören hayvanlar birbirine seslendi. Kuzunun etrafında hep birlikte toplandılar. Yaramaz çocuklardan kuzuya dert yandılar. Kimi dedi ah burnum, ayağım kimisi de. Kulak yarası vardı küçük beyaz kedide. İşte küçük yavrular, şunu iyice bilin. Dost kazanmak işinde önemi çok sevginin. Suzan gibi sizler de sevilmek isterseniz evdeki hayvanları onun gibi seviniz.